Zaten geldik İhlas'a. İhlas, ey Ali, kulüvallah okumayı bırakma. Çünkü o fakirliği nefyeder. Kim evine girdiği zaman bir kulüvallah okursa hem kendinden hem komşularından fakirlik kalkar. Hem kendisinden hem komşularından. Evet. Evde biri varsa, dedi bir adam, ya Resulallah çok fakirim, geçim darlığı çekiyorum. Evine girdiğin zaman evde bir kimse varsa selam var. Esselamu aleyküm de, rahmetullahi ve berekatuhu dersen o daha iyi. Eğer evde kimse yoksa bana selam ver. Bu hadis neye delildir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhaniyeti bütün Müslümanların evinde bulunuyor. Bütün Müslümanların evinde. Şimdi bak eve gireceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evimize gireceğiz. Biz Müslüman mıyız? Müslümanız. Bizim evlerde Resulullah'ın ruhaniyeti var mı? Var. Bu hadis buna kesinlikle delildir. Salebi büyük müfessir ve muhaddistir. El-Keşf ve El-Beyan'da El-Gafiki, İmam Gafiki, bütün Mağrib uleması, meşayihi İmam Gafiki'nin kitabında ittifak etmiştir. Lemahatül Envar'da İmam Gafiki. O da bunu rivayet ediyor. İmam İşbili, İmam Kurtubi, tefsirde de bunu alıyor İmam Kurtubi. Bu çok önemli bir meseledir. Buradan ulema delil getiriyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ruhaniyeti bütün Müslüman, gavurların değil, bütün Müslümanların evinde bulunuyor. Onun için diyor ki bana selam ver. Evde kimse yok. Nasıl vereceğiz Resulullah'a selam? Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peşine esselamu aleyna de okusan olur. Diğer hadiste de kendinize selam verin dedi ya. Önce Efendimiz'e verelim. Yani ettehiyyatunun esselamu aleyke'den sonrasını ne yapalım? Evde biri varsa, ya biri varsa da ben yine hem onlara selam veriyorum, sonra da Efendimiz'e veriyorum, sonra kendime veriyorum. Birbirine mani değil. Hanım evde, çocuk, esselamu aleyküm, tamam. Ondan sonra esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve alâ ibadillah. Selam, selamet. Bunu yaptığın zaman rızkın bollaşacak buyurdu. Adam bunu yaptı. Bir kere de kulüvallah okuyacaksın buyurdu. Bir kere kulüvallah okudu. Adam bunu yaptı. O kadar rızkı bollaştı. Dedi geldi, ya Resulallah bütün komşulara dağıtıyorum, bitiremiyorum. Bunlar iman meselesidir. İtikat meselesidir. Ondan sonra kardeş. Demin zaten dedim. Fatiha kulüvallah. Fatiha kulüvallah. Eve girerken çıkarken İhlas suresi okumanın faziletleri, İhlas'ın sayılarıyla okuması nelerde neler.